36 aya bölüyorsunuz değil mi? Ama bu çok fazla bir faiz değil mi? Tamam, ne yapalım? Hangi evraklar gerekiyor? Tamam, sağ olun. Ben bugün gelmeye çalışacağım. Deniz Bey, siz burada mıydınız?
Sen kredi mi çekiyorsun?
Evet.
Bir sorun yok değil mi?
Yok yok, hiçbir sorun yok Deniz Bey.
Damla, bak bankayla falan uğraşma istersen. Bir ihtiyacın varsa ben halledeyim.
Çok sağ olun Deniz Bey ama gerçekten gerek yok. Bu arada ben bugün izin alabilir miyim? Ya bankaya gidip evrak işlerini halletmem gerekiyor da.
Tabii tabii sen bak işlerine. Ama bak cidden bankayı boş ver istiyorsan. Ödersin bana taksit taksit.
Yok, çok teşekkür ederim Deniz Bey ama gerek yok.
Bir şu modüle bakabilir miyiz çıkmadan? 5 dakikanı alır. Nihayet. Hastane dışı bir mekan.
Seni zamparalık yaptığın mekanları hiç böyle hayal etmemiştim Deniz Aras.
Nasıl hayal etmiştin Ezgi Aksoy?
Yani ne bileyim. Öyle koskocaman, kalabalık bir yer gibi. Her tarafta manken gibi kızlar, müzik, eğlence falan.
Ben seni hiç öyle mekanlara götürür müyüm doktorcuğum?
Tabii. Biri falan görür maazallah, değil mi?
Yani ya sen beni daha resepsiyondaki kızdan kıskanıyorsun güzelim. Bir de o mekanlara gitsek ho.
Oralardaki kızlar fena diyorsun yani.
Hayır. Benim sevgilim biraz kıskanç sanki diyorum.
Ya Deniz.
Vallahi ben işimi garantiye alayım da sonra başıma bir şey gelmesin.
Ya Deniz sen de beni iyice gömdün ha. Ben o kadar kıskanç biri değilim ki.
Deniz?
Oba.
Nerelerdesin sen ya? O geceden sonra hiç aramadım. Mekanlarda da göremiyoruz artık seni.
Pek takılmıyorum artık ya.
Biz de Ezgi ile baş başa yemeğe geldik de. Değil mi Ezgi?
Ay pardon ya, görmedim ben seni, böldüm resmen. Tabii bu kaçağı burada görünce.
Aa, olur mu öyle şey? Asıl ben böldüm sizi. Sen otur şöyle, kaçağınla güzel güzel özlem gider.
Ne oldu şimdi ya? Ezgi! Ezgi! Ezgi dur! Ezgi! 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 Durur musun Ezgi?
Ya bırak!
Ezgi! Biraz fazla abartmıyor musun?
Ben mi abartıyorum? Ya kız yanımıza geliyor ve resmen seninle flörtleşiyor. Beni görmüyor bile.
Ya görmese ne olur, ben görüyorum ya.
Ha, görmeseydim bir de.
Ezgi bak, senden önce nasıl bir adamdım biliyorsun. Ve ben senden en ufak bir şey gizlemiyorum.
Yani o kızla bir ilişkin olduğunu inkar etmiyorsun.
Yo, bir gece takıldık sadece.
Bu nasıl bir rahatlıktır ya? Nasıl bir rahatlık?
Ezgi, bak bir de şöyle bak. Ben günlerce seninle tekini konuştum. Öyle değil mi? Senin bir geçmişin var, benim de bir geçmişim var. Ve bu geçmişi inkar etmemek rahatlık değil, dürüstlüktür.
Tamam. Haklısın. Doğru söylüyorsun. Ama madem dürüstüz, haklı ol ya da olma. Sinir oluyorum işte. Ne yapayım?
Ne yap? Şey yap. Elimi tut. Güzel. Etraf sakin. Demek ki atlatma planı işe yaramış. Gel.
Deniz Bey, bugün sizden izin isteyecektim. Şu kredi çıktı da bankaya gidebilir miyim?
Bilmem Damla, gidebilir misin?
Efendim?
Ne yaptın kredi işini, çekebildin mi parayı?
Bir şey değil anne. Al, borcun hepsini kapadım.
Bu ne?
Dekont anne, kör müsün?
Ne yaptın Damla sen ya? Direkt parayı bankaya mı yatırdın?
Başka ne yapacaktım?
Bana getirseydin ben yatırırdım bankaya.
Ne fark eder ki? Ha ben yatırmışım ha sen.
Çok şey fark eder canım. Ama ben anladım. Senin bana zerre güvenin yok.
Anne bir git Allah aşkına ya. Hem sana neden güveneyim ki?
Parayı anneme verirsem bu kadın bu parayı yer diye düşündün değil mi?
Aynen öyle düşündüm.
Yazıklar olsun sana.
Olsun annem, olsun. Kadının borcu için kredi çekiyoruz ama yine de yaranamıyoruz.
Allah kahretsin, ben ne yapacağım şimdi?
Ne oluyor ya? Ne vuruyorsun alacaklı gibi?
Alacaktayız zaten güzelim.
Siz kimsiniz?
Sabah sabah ne bu ses?
Oo, Zuhal Hanım, yüzünü gören cennetlik.
Anne, kim bu adamlar?
Kızına bizden bahsetmedin mi? Hiç yakıştıramadım.
Sizin ne işiniz var burada?
E bugün para ödeyecektin ya. Seni yormayalım dedik. Kapına geldik. Hata mı ettik yani?
Anne ne ödemesi ya? Kim bu adamlar? Yoksa bu adamlar tefeci mi?
Estağfurullah. Biz kurumsallaşmaya çalışan mütevazi bir faktoring kurumuyuz.
Anne sen tefeciden para mı aldın?
Damla dinle.
Anne sana inanmıyorum ya. Sen nasıl bir insansın?
Damla bak anlatacağım.
Kesin lan dramı. Anne sen nasıl bir insansın? Kızım beni bir dinle. Dizi mi çeviriyoruz lan burada? Parayı ver, gidelim.
Para falan yok. Defolun. Yoksa polis ararım.
Ha, ara ara. Benden de çok selam söyle ama.
Gidin buradan lütfen. En kısa zamanda getireceğim paranızı.
Alo, 155 mi? Birileri evimizi bastı. Lütfen hemen gelin.
2 gün müddetin var.
Damla.
Dokunma bana.
Damla? Damla? Damla ne oldu?
Bir şey mi olmuş?
Damla sen ağlıyorsun.
Yo, ağlamıyorum.
Bir gelir misin benimle canım?
Yok, ben odama gideceğim.
Damla odanı herkes görüyor. Bir gelir misin canım?
Geç şöyle. Otur. Şunu da iç.
Çok iyisiniz, çok sağ olun.
Hadi anlat. Damla, bak anlatmak iyi gelir.
Size değil.
Kime? Benden başka anlatacak kimse yok ki.
Nereden biliyorsunuz?
Dikkat ettim de birkaç kere bizimkilerle olan arkadaşlığımıza hep gıptayla bakıyorsun.
Nasıl fark ettiniz?
Fena bir gözlemci sayılmam aslında. Ve şunu söyleyebilirim ki yalnızsın. Para sıkıntın var. Ve etrafında sana destek olabilecek kimse yok.
İşte beni özetleyen cümle.
Şşş. Tamam. Hadi söyle sıkıntını.
Annem tefeciden borç almış. Adamlar bu sabah evi bastı.
Tamam Damla, şaka yaptım. Tabii ki de gidebilirsin. Ezgi, ne haber güzelim?
Damla yanında sanırım. Bir işiniz varsa ben kapatayım.
Aa yok, öyle bir şey sormaya geldi. Söyle canım.
Nöbete gitmeden yanına bir uğrayayım diyorum. Kahvaltıya çıkarız, ne dersin?
Ezgi, bir görüşmem var canım. Başka zaman çıksak?
Tamam o zaman. Başka zaman çıkarız. Ya ben çıkıp sana gelmek için hazırlanayım. Sen bana toplantım vardı. O da yetmesin. Üzerine daha tek kelime bile edemeden seni sonra arayayım mı de. Yo, o kadar kolay değil Deniz Aras. Sana emek ister demiştim.
Demiştin. Demiştin ama 15 kere aradım açmadın. Emeğe saygı ama lütfen yani.
Sen nereden çıktın ya?
Baktım benim kıskanç sevgilim triplere girmiş. Geleyim ben de bir gönlünü alayım istedim. Aa, çok ayıp ama ya.
Ya Deniz bir git ya.
Gideyim mi gerçekten? Ezgi bak uzatma ne olursun. Söz veriyorum seni bütün toplantılara bağlayacağım. Hatta oraya bir kamera kurduracağım. 24 saat beni izleyeceksin ha.
<laughs> Ya Deniz.
Ezgi. Bugün için gerçekten kusura bakma. Çok önemli bir sorun vardı.
Ne sorun vardı ki?
Hatırlamıyorum. Seni gördüm ya. Gitti hepsi aklımdan.
Ay Ezgi'cim hoş geldin. Kaynanan da pek sevecekmiş seni ha. Kahvaltı hazır.
Habibe, pek mi mutlusun?
Nasıl mutlu olmayayım da? Çınar'ım çok büyük bir beladan kurtuldu. Çeyizlerim de ütülendi, hazır.
Allah'ım ya. Tabii bulmuş fırsatı sermiş çeyizleri. Çınar abi de başka bir sinir. Yani nereye gidiyorsun Yeşim bu haldeyken ya? Erkek milleti işte.
Günaydın ablacığım. Hayırdır? Kendi kendine söyleniyorsun.
Günaydın ablam. Ya Habibe'ye gıcık oldum. Başka da bir şey yok.
Ay ona sinir olmayan mı var ayol? Babaanne dışında tabii. Babaanne tencere, Habibe de onu bulan kapağı.
Babaanne. Günaydın.
Ay, günaydın benim uslu kızım. Kahvaltı ettin mi? E hadi geçin oturun kahvaltı edin hadi.
Aa, geliriz geliriz. Ama önce sana bir şey göstereceğim Ezgi. Gelsene az benimle. Gel. Anlat bebişim.
Abla ya. Ben saçmalıyorum galiba.
Nasıl saçmalıyorsun?
Deniz'i kıskançlıklarımla boğuyorum. Yapmamam gerekiyor biliyorum ama elimden başka türlüsü gelmiyor ki. Tekin'in bana yaptığı aklımdan çıkmıyor. Engelleyemiyorum kendimi.
Vallahi Ezgi sen adamı öldürürsün. Seni denize yaklaştırana kadar ayrı çektik, şimdi bir de bu hallerinle uğraşacağız. Kızım, Deniz Tekin gibi değil.
Biliyorum.
E madem biliyorsun bebişim, sorun ne o zaman? Deniz sana soğuk mu davranıyor?
Yo, aksine o kadar ilgili ki. Ya yaptığım bütün bu saçmalıklara katlanıyor zavallı.
Çocuk bu sevgili olaylarına yeni girdiği için normali bu sanıyordur, katlanıyordur. Ne bilsin senin deli olduğunu.
Abla.
Ne abla ne? Bu çocuk senin için o hastanelerde ilk randevu hazırladı. Tekin bunu yaptı mı? Hayır. Ezgi, aklını başına topla ve kurtul şu Tekin'den artık. Deniz'i kendinden uzaklaştıracaksın bu kafayla.
Bir şeyler yapmam gerekiyor değil mi?
Ha, vallahi zahmet olacak sana.
Ne yapayım ki?
Bir rövanş fena olmaz bence.
Ne rövanşı?
Sürpriz rövanşı canım. Dur sen dur. Habibe.
Eltim'in kardeşi benim de kardeşim sayılır. Elbette yardımcı olacağım. Kız sevdiğine sürpriz yapacak. Ay ne kadar da sahiplenici bir kızım ben. Ay, maşallah be.
Abla, babaanne namazını bitirmeden ben kaçayım. Sorarsa o sepet kime diye.
Ay, arkadaşlarıyla piknik yapacak deriz, boş ver.
Sepeti hazırladım. Kuş sütü, kuru üzüm eksik.
Önce ben bir kontrol edeyim de bakalım neler eksik.
Tabii Pulli yenge.
Bakalım. Börek tamam. Patates salatası tamam. Kek de tamam. Ay, bu koku ne ayol? Habibe bu ne?
Ay Pulli yenge, sen hakikaten hiçbir şey bilmezsin. Soğanı tanımazsın.
Yo, çok iyi tanırım da kendilerini. Bu sepette ne işi var onu anlamadım.
Hiç soğansız yemek mi olur da?
Aa, dur dur. Bu kavanozdaki ne ayol?
Pekmez.
Allah'ım sabır ver. Kızım, piknik sepeti bu, piknik sepeti. Pekmez ne ayol? Al şunu da.
Soğanı attınız, pekmezi attınız. Uşağa güç verecek hiçbir şey bırakmadınız.
Hangi uşak Habibe?
Hangi uşak olacak bu sepeti hazırladığın uşak?
Habibe, uşak muşak yok. Biz doktor arkadaşlarla piknik yapacağız, tamam mı? Abla, ben çıkıyorum.
Dur ayol, ben de toprağa uğrayacağım, hazırlanayım, birlikte çıkarız.
Hı hı.
Habibe, sen de her yeri güzelce topla. O çeyizlerini de kaldır ortadan. Aa, dantel kusacağım ayol.
Tamam Pul yenge. Merak etme. O iş bende. Uşak muşak yokmuş. Sanki ben duymadım sizi. Salak mı sandınız siz Habibe'yi? Heh. Damada soğansız yemek yedir de bak bakalım alır mı seni? Şaşkın.
Hadi bakalım Deniz Aras. Bir sürpriz de benden olsun.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar bu mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk inadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de boş.
Aa, Deniz Bey'inki değil mi bu? Kız ağlıyor mu? Ay ne oldu?
Aşk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.